Herkese selam sevgili arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber internetten nasıl para kazanırsınızla ilgili çok kısa özel bir video yapacağım. Bunu doğru bir şekilde anladığınızda beraber bir şekilde çalışarak sizlere para kazanmanız için yardımcı olabiliriz. Tabii ki bunun için sizin de emeğiniz gerekiyor ama günlük 10 dakikanızı ayırarak çok güzel gelirler elde edebilirsiniz. Şimdi süreç şöyle çalışıyor. Aslında çok basit. Bizim yüzlerce öğrencimiz hem eğitim alıp eğitimden para kazanırken de arka taraftan da hem kendi sosyal medya platformunu büyüterek çok güzel paralar ve gelirler kazanıyor. Bu videonun altında bir link olacaktır arkadaşlar. O linke tıkladığınızda internet sitemize kayıt olmanız gerekiyor. Kayıt olduktan sonra ne yapmanız gerekiyor? Kayıt olduktan sonra burada arkadaşlar dashboard'unuz var. Yapmış olduğunuz linkler ve diğer süreçlerle ilgili. Şimdi ne yapacaksınız burada arkadaşlar? Burada belirli belirli bölümler var. Sizin işinize yarayacak bölüm Link Generator. Burada linkiniz var. Ve sosyal medyalarda arzu ettiğiniz takdirde burada ödeme alacağınız e-maillerinizi ya da banka bilgilerinizi girebilirsiniz ki ay sonunda ödemeniz gelsin. Ya da bir satış yaptığınızda da bizi haberdar edebilirsiniz. Şimdi bu süreçte bizim yüzlerce hesap var. Onları ne yazık ki göstermiyorum arka tarafta ne kadar kazandığını. Ben sadece öylesine bir hesap açtım kendi adıma. Şimdi bu süreç nasıl çalışacak? Instagram gibi platformlarda arkadaşlar bizler platformda videolar paylaşıyoruz. Sizler gerek TikTok, gerek Instagram, gerek YouTube gibi platformlarda short videolar üretebilirsiniz bu şekilde. Oluşturmuş olduğunuz bu Reels videolarını gerek farklı yazılımlar kullanarak da yapabilirsiniz. Gerek bunları indirip süreçte yapabilirsiniz. Fakat sizden ricam, trademark olduğu için markamız hiç herhangi bir şekilde Okyanusi Akın Yılmaz ya da Okyanusi şirketiyle bağlı bir hesap açmamanızı sizden rica ediyorum. Çünkü direkt platform sizi kapatacaktır. O yüzden örnek veriyorum motivasyon kanalı, Milyonerler Kulübü, bu tarz artık nasıl yapıyorsanız girişim, e-ticaret gibi şeyler olabilir. Lütfen buradaki şeyleri de kopyalayıp yapıştırmayın. Tek yapmanız gereken arkadaşlar bir tane motivasyonla ya da neyle ilgili yapıyorsanız bir kanal hesabı oluşturacaksınız. Ve benim burada çok örnekler var arkadaşlar, internette araştırdığınız zaman. Böyle bayağı bir hesap var. 2 milyon 3 milyon görüntülenme alıp oradan sürekli olarak para kazanıyorlar ve biz de onlara para veriyoruz. Bu süreçte benim önerim kesinlikle buna bakmanız olacaktır arkadaşlar. Örnek veriyorum, buradaki hesaplara baktığınızda biri benim adımı açmış. Bu şekilde yapmanızı hiç tavsiye etmiyorum ama bizim takımda çalışan bir arkadaş olduğu için bir sorun olmayacaktır. Mesela bir video koymuş bizden arkadaşlar. Ve burada görmüş olduğunuz gibi 830 takipçisi var ve burada arkadaşlar bu video 2 milyon civarı herhalde izlendi.
Ve buraya gördüğünüz zaman arkadaşlar herkes burada şeylerini paylaşmış. Yani ne demeye çalışıyorum? Burada çok takipçi olmanıza da gerek yok. Bu şekilde yapmanız gereken profilimdeki linkten hemen hediyenizi alın ya da profilimdeki linkten detaylı bilgi alın şeklinde yazarsanız biz onlara ücretsiz PDF veriyoruz. Ve sizin linkiniz de geldiği zaman şuraya profilinize linkinizi koyabilirsiniz arkadaşlar. Linkiniz de burada link jeneratör bölümünde kullanmanız gereken link bu. Arzu ederseniz kısaltabilirsiniz. Ya da bunun gibi diğer başka hesaplar da var. Onlara da giriş yapabilirsiniz. Burada baktığınız zaman arkadaşlar başka bir takım arkadaşı yine kendini buraya kendi affiliate linkini koymuş ve burada bilmiyorum hangi video ama birkaç tane videosu, yani 230 tane takipçisi var. Diyebilirsiniz ki ya şimdi senin hesabın eski, belki o kadar takipçi almaz ama arkadaşlar bakın görüntülenmeye 20 bin, 28 bin, hatta bir yanlış bilmiyorsam birkaç tanesi milyon üzerinde görüntülenme aldı. Hatta yeni hesaplar daha da çok şey yapıyor. Etkileşim çok önemli burada arkadaşlar. Bu şekilde sürekli olarak sizler de şey yapabilirsiniz. Bu hesap, bunun gibi yüzlerce hesap var. Burada ne oluyor? Açıklama kısmına şurada bunu yazarken şunu yapmanızı öneririm. Profilimdeki linkten detaylı bilgi alın ya da ücretsiz PDF hediyenizi alın derseniz insanlar sizin linkinize tıklayarak siteye geldiğinde satış olacaktır. Eğer herhangi bir şekilde ne alırsa, diyelim ne kadarlık bir servis alırsa ve satış başına siz 100 pound, 200 pound, 50 pound neyse çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey ne? Bu videoları indirerek arkadaşlar ya da benim kendi profilimdeki videoları indirerek ufak bir edit yapıp işlem yapabilirsiniz. Ya da internetten Opus gibi programları kullanarak arkadaşlar YouTube kanalımda Akın Yılmaz yazarsanız YouTube'a kanalımdaki olan videoları editleyebilirsiniz. Bu yazılımlar bunları çok rahat bir şekilde yapıyor. Akın Yılmaz yazarsınız, örnek veriyorum. İlla benim videoda paylaşmanız da gerekmiyor. Sadece şey demeye çalışıyorum. Motivasyon içerikleri de paylaşabilirsiniz. Sonuçta önemli olan şey siteye trafik çekmeniz. Çektikten sonra her gün sizden ricam, bunu göstereceğim şimdi mesela. Mesela burada bir video koyulmuş. Buraya geliyorum. Bu videonun linkini alıyorum. Şunu durduruyorum. Mesela Opus gibi internet sitelerinde buraya geldiğimde buraya yapıştırıyorum. Ve bu videolar videoyu short content haline oluşturuyor. 5-10 tane. Ve bunları yazılımla arkadaşlar yüklerseniz bakın saniyeler içerisinde Bizler için bu videoyu oluşturuyor. Oluşturduktan sonra da bize content oluşturdu. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. İndirip bunları paylaşın arkadaşlar. İlla para vermenize de gerek yok. Watermark yapıyor diye. Hani olsun. Önemli olan şey insanlar şey yapsın, gelsin, sizin videoya tıklasın ve gönderin. Her gelen müşteri buradan şöyle yapalım hatta. Buradan visit bölümüne geldiğinizde ne kadar kişiden nereden geldiğini detaylı olarak görebilir. Buraya daha çok odaklanabilirsiniz. Satış geldiğinde de zaten burada göreceksiniz arkadaşlar. Buradan da ne kadar paranız varsa diyelim 100 pound'unuz var. 100 pound'unuzu hiçbir şey yapmadan alabilirsiniz. Bu ay 100 pound gelir. Önümüzdeki ay bir tane video virale girer sizin koyduğunuz. 100 kişi 1000 kişiye ulaşır. Daha çok para kazanırsınız. Önemli olan şey bu. Tek yapmanız gereken, eğer size soru soruyorlarsa bu konuyla ilgili yapmanız gereken tek şey okyanusi.com canlı chatinden istediği şekilde destek alabileceğini bildirmeniz yeterli olacaktır. Yani siz sonuçta eğitmen değilsiniz. Biri size soruyorsa bu iş nasıl yapılıyor? Şu kendi affiliate linkimden lütfen sayfaya gidin, canlı chatten size yardımcı olacaklardır derseniz çok daha kolay bir şekilde işlem sağlanır ya da Instagram hesabımı yönlendirebilirsiniz ama bunu takip edemeyeceğimiz için benim size tavsiyem kendi affiliate linkinizde detaylı bilgi için lütfen canlı chatten desteğinizi alın. Ücretsiz PDF hediyenizi de alabilirsiniz diyebilirsiniz. Burada hem hediye veriyoruz zaten onlara ücretsiz işlemlerini yapabilmeleri için. Yani destek alabilirler. Buradan ne soruları varsa biz yardımcı oluyoruz. Oradan sonra 30 gün içerisinde herhangi bir şekilde ürün alırsa arkadaşlar para sizin hesabınıza düşüyor. Oradan da paranızı çekebilirsiniz. Tek yapmanız gereken bu. Bunu nasıl yaptığınızı bilmiyorum. Nasıl yapacağınızı bilmiyorum. Ama dediğim gibi çok rahat bir şekilde videoları buradan indirerek de yapabilirsiniz. Ya da benim tavsiyem YouTube'dan yeni içerikler oluşturup böyle Opus tarzı programlarla çok daha rahat bir şekilde daha yeni kontentler oluşturarak hem Instagram hesabınızı büyütürsünüz. Belki ilerleyen zamanda o hesabınızı da satarsınız. Hem de arka tarafta hiçbir şey yapmadan insanlar buraya gelip böyle bir tanesini tıkladığı zaman arkadaşlar direkt otomatik olarak size para gelecektir her satıştan. Benim size şiddetle tavsiyem nasıl olacağını ya da nasıl yapılacağını bilmeyen arkadaşlarım kesinlikle canlı chatten destek almasını öneriyorum. Ama bu videoda her şeyi anlattım. Tek yapmanız gereken kendi affiliate linkinizi bizim siteden oluşturup arkadaşlar bu verdiğim linkle kayıt olacaksınız. Aşağıda link olacak. Ondan sonra bu linki Instagram, TikTok ve diğer sosyal YouTube gibi platformlarda paylaşın ve bütün gelen satışların tadını çıkartın arkadaşlar. Bir tane video atsanız diyelim ki bir video 5000 kişi izledi. 5000 kişi izledikten sonra arkadaşlar artık hangisi ne kadar olur bilmiyorum ama Direkt her yorum geldiğinde direkt onlara profilimdeki linkten ulaşabilirsiniz. Profilimdeki linkten ulaşabilirsiniz. Ve direkt onlar yazdığı zaman arkadaşlar bu linkte siteye yönlendirin. Ve oradan sonra zaten satış ya da başka bir şey alırsa da müşteri ya da kim ne alıyorsa bu para size gelecektir. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular için de her zaman canlı chatten destek alabilirsiniz.